Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Hayat Dolu Hint dizisi heyecan dolu bölümleriyle devam ediyor. Bakalım bu bölümde bizleri neler bekliyor. Ailedeki herkes Kahani'yi aramayı planlarken Gunjan korkmaya başlar. Daha sonra Iravati, Satya'nın performansından etkilenir ve onunla sohbet eder. Gerçek Kahani nerede? Videomuz burada sona erdi. Dizinin tüm gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.